Ne kadar? Şuraya kadar gömülüyor acı.
Ciddi.
Mıra vallahi bak.
Sen konuş seversin yalanı.
Evet, bugünkü balık faslımız da sona erdi.
Hadi dökülün, kim ne aldı?
Ee, Yücel Bey dört tane aldı.
Dört tane, iki tane yetmiş santim, iki tane
Evet.
Aynen.
de elli santim. İki yetmiş.
Aynen, bir tane ben aldım. Bir tane
Ben bir tane aldım. Aynen.
Ferhat bir tane, sen?
Ya ben ufaklarla boğuşmaktan büyükler unuttum ben. <laughs> Abi mübalağa etmiyorum, otuz tane falan küçük vardı ya. Rahat vardı yani böyle aşırı. Neyse. Selam vermedik lan.
Aleykümselam.
Selam aleyküm. <laughs> Selam vermeyi unuttuk. Neyse.
Neyse, bugün de böyle oldu.
Güzel bir av günü oldu.
Güzel bir avdı.
Büyükler de vardı, küçükler de vardı. Salan, salınan da vardı, alıkoyan da vardı. Gayet güzel, eğlenceli bir gündü.
Muhteşem.
Öyle mi? Neyse, arkadaştan işi var. Dondurma alacak da şu arkadaş.
Evet. Dondurmayı kaybeden arkadaş.
<laughs>
Dondurma, dondurma günümüz.
İyi, hadi görüşürüz cümleden.
Hadi eyvallah.
Ne oldu? Sen niye dondurma alıyorsun ben anlamadım şimdi. Söyle bakayım bir.
Niye? Ee, bir gelenekmiş bu.
<laughs> Nasıl bir gelenekmiş?
<laughs> Yücel'in geleneği.
Ya bu totem.
Bunu gelenek
Hadi hadi şunu seçin de gidelim hadi.
Ama fark etmez ya,
gelenekselleşti.
Hadi.
şeylerden alalım ya normal.
Hadi abi ne, ne istiyorsanız.
Ne alıyor Musat?
Tamam, bana ufak kornet al bir tane. Ufak kornet.
Popcorn.
Ha.
Şundan mı?
Ha, al, fark etmez. Ufak kornet. Ufak ama ufak, o büyük.
Antepli mi o?
He, Antepli
Ufak.
Antep fıstık mı bu?
güzel.
Ha.
Aşk ateşi diyor. Ne bu?
Aşk ateşi olur, çok güzel. <laughs> Arkadaş daha iyi bilir.
Ben Antep fıstıklı alayım ya.
Ateşli.
Aa, Antep fıstığı da güzel olur. İyi gidiyormuş.
Ya da Oreo'lu mu alalım ya? Bilemedim.
Oraya yuvarlak olmaz o.
Maraş usulü.
Maraş usulü alayım. Sen neyle istiyorsun lan?
Ateşli sen mi istiyorsun? Ateşli.
Evet, ateşli istiyorum ben, ateşli.
Tamam. Aa, ateşli.
Şunun ateşinden istiyorum ben.
Bu neydi? Vanilya karamel. Ben de bunu istiyorum.
Ver dostum.
Hadi içeri, hadi. Hadi. Sağ tarafta, masa orada.
Kasaya yaklaşalım.
Rapalayla başlayalım. Bakalım.
Bak bak içeride
Şu ara var ya.
Çakmağım var.
Çakma yoksa ekstra çakmam da var.
Var. Çakmağım da var.
Evet, takım bilgisi.
Boynu
Shimano S L X D C Baitcasting yüz elli X sol modeli, sol el modeli. Daiwa Exceler yedi yirmi sekiz Ipsfron
Bak.
Casting marka.
En son çeken dondurmayı alıyor ona göre Ferhat abi.
Yok canım. <laughs> Evet. Meramıza geldik. Kalama kontrolü yapalım. Güzel. Şuradan başlayalım. Yine her zamanki gibi. <coughs> Su yalnız aşırı çekilmiş. Bayağı çekilmiş. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Oo, ağaca baksana, bir sürü malzeme var. Oğlum bizden sonra gelen olmamış herhalde buraya. Hı. Aldım. Ana, ne yapıyorsun lan? Sen de mi aldın lan? Oo. Çok güzel.
İyi mi? Geliyorum. Git lan hadi git.
Ya gözü kötüyse salmayaydın ya.
Gidemezse kıyıda kalır zaten, o zaman alırız. Gidiyor. Ya kıyısından girmiş gözünün. Tam şurada aldı la.
Ben şunların yanına bir gideyim. Yettim kanka, geliyorum. Bugün kepçe yok dedik ya. Aynı anda aldık. Aynı anda aldık ikimiz. Tabii benimki ufaktı. Oo maşallah. Harbiden güzel.
Çok iyi abi, güzel.
Yatır bakayım, ölçelim. yetmiş beş falan. Çok güzel lan. Yatır yatır. Şuraya yatır.
Tamam üç. Üç.
Kanka şunu tut bakayım.
Ver bakalım.
Şu kanka tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi güzel.
Kuyruğa
Harbiden.
Günün sabahın ilk balığı.
baksana.
Harbiden güzel lan. Çok güzel. Kanka elimi ısırmazsan sevinirim, tamam mı bak.
Yanına doğru he. Aa, yetmiş tam.
Ya
Aynen yetmiş
Güzel.
tam yetmiş santim.
santim. Çok güzel, harika.
Kıtka nerede?
Tebrikler.
Maşallah. Eyvallah.
Aldım. Aldım dediğin an dibimde vurdu.
Harbi mi?
Vallahi ama ufaktı benimkisi. Saldım ben.
Ya e, otlar vardı, tam çekemedi, hani şey yaptı.
Ha.
Sağlam balıktı dedim ya. Kıtka şeyde.
Aldım. <laughs> Ufak. Dur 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 dur. Allah sen dur. Hemen göndereceğim seni. Dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Hı. Kurtardım. <laughs> Kurtardım kurtardım. Allah'tan çok kötü girmemiş. Kurtardık. Hadi bakalım.
Geliyor. Kalem.
Kalemin bir üstü. Bırakmadı mı?
Yok abi. Abi kalama güzel. He, benim şey de açık, fren de açık. Evet abi.
Tabii ya.
Yani
Siz ya.
Çıktı. Ha.
Sıkıntı yok.
çıktı.
Güzel.
Abi şu balığa bakar mısın? Nasıl saldırı almış.
Oho.
Suyu hacı şey yapıyor ya. Alan kısıtlandı ya.
Hadi git.
Güle güle.
Arrivederci. Hola.
Dondurmalar hazırla Ferit abi.
Neyi?
Dondurmalar.
Ben gelirken size daha dedim ya afiyet olsun diye. Belliydi benim tutamayacağım. Ben biliyorum.
Oy oy.
En son işte o, o kaldı. Herkes aldı balığını.
Ben orada zaten anlamıştım. Al rapara rapara.
Yok ya. Bizim millet
Bir tane balık ölmüştü. Onu açığa çıkardım maksat geçti. Kızıl kanat ölmüş orada bir tane.
öyle mi?
Aldın mı?
Yok, düşüyordum orada. Emre'nin burada da.
Aldım, al, aldım. <laughs>
Herkes merakla Ferhat abinin ne diyeceğini bekliyor.
Hadi bıraktı. <laughs> Aldım. Hadi. Git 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 git. Helal.
Çok iyi ya. Ya burada şey yok en azından ya.
Sinek yok.
Arı sinek.
Aldım. <clears throat> Lan dur dur bir dur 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 lan dur. Puh. O kim la? Git hadi. Git.
Aldım. Yo ufak yine ya. Daha demin de vurduydu, bıraktıydı. Yine mi ufak lan? Arkadaş bu ne ya? Aman. Dur bir. Hey ya. Arkadaş bıktım bunlardan ya. Lan oraya değil, şu tarafa. Heh. Ferah baba. Hayırlı olsun. Şeytanın kolunu bacağını kırdı. <laughs> Ben sana ne dedim bebeğim?
Isırmış ya.
Ha?
Çok pis ısırmış diyor.
Boyunu ölçelim istiyorsan.
Tamam o iş.
O kırkla.
Bu ikinci ya.
Öyle mi?
Aha.
Tamam o açıldı.
İki atışta iki aldım. Bu sefer de.
Hadi emin altı.
Ölçelim mi?
Ha küçük ya. Yani kırk, kırkın üstünde de.
Ya ne yaptın sen öyle ya? kırk değil ha bu. otuz sekiz falan.
Elime sakın saplama. Vallahi beceririm seni.
Yok la kırkın üstüymüş. kırk.
Kırkın üstünde.
kırk.
Kırk dört.
dört.
Sal gitsin.
Kırk dört.
Salalım tabi.
Hadi.
Ama sen şey nerede?
Tut şey.
Dur amanın o beynine gitmiş abi lan.
Şu tutkacından tutsaydın.
Benim geçen geçen olduğu gibi.
Yok.
İyi, çok girmemiş.
Heh, bir şey yok. Bir şey yok da şurası.
Dur ben şurayı tutuyorum.
Olsaydı ben
Griple de ağzını açıyorum.
Geri bir ha onu onu ver sen bir.
Griple de ağzını açıyorum.
Evet.
Sonra bu arkadaşı geri salıyoruz. Çok güzel. Bak çok kolay bir şekilde kurtulacak.
Evet. Bir dakika bir.
sakin ameliyatı başarılı geçecek hadi.
La bir dur la bir dur la.
Hadi.
Alttan. Heh.
Tamam.
Tamam.
Sal gitsin abi.
Gel bakalım. Gel bak ağzına tüküreyim. Yavaş. Aman yiğidim yerler yaş. Hı, bak seni şöyle temizce bırakıyorum. Sonra bir de şöyle yapıyorum seni. Lan.
Evet, kamış çok iyiymiş ya hacı.
Hı. Kitap. Hadi bakayım. Hadi. Git git. Hadi yiğidim aslanım. Allah. Şöyle bir bir dürtüyorum seni. Hı. Aldım bir daha. Bu seferki büyük mü? Sanki yo, yine ufak. Ferhat abi. Dur bakayım canım için. Şimdi şöyle yapıyoruz. Allah. Hı. Hadi git bakayım. Haydi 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 haydi. Oldu. Oo, çok güzel. Harika. Harika, harika. Annem.
Oo çok iyi hem de.
Çok güzel, harika.
Ağzında çelik tel var mı? Bak bak. <laughs>
Aman kaçırma.
Oo.
Çok iyi.
<laughs> Hakikaten güzel. Bayağı güzel hem de.
Aldın. <laughs> Sakin sakin.
Dur, dur, dur. Öyle tut, öyle tut, öyle tut, dur.
Sakin.
Öyle tut.
Şu şeyi taksana sen.
Öyle tut.
Yücel ne yapıyorsun bugün sen ya?
Abi bilmiyorum valla, bir senin acısını çıkartıyorum ben.
Vallahi billahi.
Geçirdin. Geçir. İyi geçir.
Abi bu ne ya? Çok iyi ya.
Biraz suyun kenarından bu tarafa gelelim mi?
Ben tutuyorum, merak etme. Bırakır mıyım lan onu ben?
Vallahi.
Oltayı versene şey ya.
Ver bana onu.
Dur. Öyle de bir tut bir dakika. Bayağı güzel lan.
İğneleri kırma.
Eller de pike mi diyormuş.
Yardım edeyim mi?
İğneleri kıracak şimdi ya.
Ha, kırmayacağım ya. Bir dur la.
Dur, takılmasın sana.
Geçirdin mi şey? Geçiremedin.
Bırak sen, bırak, bırak.
Şey geçmedi.
Bu takılmasın size.
Abi çok iyi bu ya.
Öf.
O da yetmiş mi?
seksen.
Fazla mı diyor?
Nerede metre?
Yalnız ooo bu iki kilo var.
Nerede metre?
Var mı?
Bak söyleyeyim, iki kilo var bu.
Kanka.
Çok iyi lan.
Bu da yetmiş, evet.
Aynen yetmiş santim.
yetmiş iki falan.
Öf.
Ama kilosu iyi.
yetmiş santim.
Abi ben adamın yanından uzaklaştım, aldı. Ben haberiniz olsun. Benim ya, benim yanımda çok
Berat abi.
Yani benden uzak mı durun?
dolaşmayın.
Ne kadar?
iki dört yüz.
iki dört yüz.
Ne diyorsun la?
Üf.
Vallahi iki yüz, yüz, yüz gram şunu de iki üç yüz.
Hadi devam.
O değil de bunu kim götürecek oraya?
Ya ben sana dedim kıtkayı getirek diye.
<laughs> Ne?
Ben gitmem abi. <laughs>
Vallahi.
Al kardeşim, hayrını gör. <laughs>
<laughs> Ayrını göreyim de oraya kadar. Sen onu ver olmazsa bana bir şeyden.
Dur kanka.
Sen ne yap biliyor musun? Kıtkayı buraya git.
Ya da ben çay getireyim.
Çok iyi değil gibi hacı yani.
Tamam hemen çıkar şu kenara koy, şu arılardan kurtulak, gözünü seveyim.
Basışa göre
Sanki dört değil var ya.
fena değil gibi la yine. Yo.
O ne lan? Yayın mı lan?
Yo iyi ya.
İyi lan.
İyi iyi. ellisi var onun.
Aynen.
Hop hop hop.
Oo, gayet güzel.
Oltayı kırdıracağız iyi de.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak benim kamışın.
Dur dur dur. Tamam sen bırak.
Şşş, sakin ol.
Aa pardon.
No park.
Sakin ol. Bebeğim sakin ol. Aç ağzını yavrum.
Dur alttan girmiş, alttan.
Tamam.
Alttan girmiş. Nasıl bir şey? Bu ne yapıyor bunlar ya? Deli gibi.
Ya abi sen niye bu kadar hoyrat davranıyorsun bu hayvanlara ya?
Oğlum.
Şunu bir ölç bakayım.
Ee, şimdi kim gidecek?
Abi organ, organa bir daha bağlarız.
Ay dur Can. Seni yakaladım kanka.
O değil de bunu şeye koysak dışarıya. Ama bu, bu da iyi la.
Niye la, yazık la. İyi tabii ya. Tamam. Kim tuttuysa o başını çıkardı.
Tamam şunu bir tut şunu. Allah'ım ya Rabbi şunu bir tut. Tahmini elli, tam elli hatta.
Yani.
Dur kanka dur.
Elini çıktı canım o.
Beraber şey yapalım diyeceğim de. Onu biraz daha salsaydınız keşke.
Tamam öyle yaparız.
Dur şöyle yapalım. Öyle salma değil de. Kuzum. Sizi yiyecekler mi ya?
Yok la, otla beraber geliyor ya. Küçük küçük. Küçük küçük.
Bilmiyorum.
Ufak. Ufak ufak.
Beni takip edemiyorum.
Büyük bir ihtimal olabilir. Da bir dur la. Ha kim senin? Ha. Neyse iyi. Çözüldü. Abo bu gitmiş.
Vallahi.
Vallahi baksana.
Nerede?
Parçalanmış bu.
Elimi kesti la. Ağzına tükürdüm.
Ağzı paramparça oldu bunun ya.
Ağzı değil, altı parçalandı. Solungacı parçalandı ya.
Ne yapacağız?
Of.
Mecbur alacağız. Yazık ölür bu.
Salsak ölür. Oyuna geliyordu ki acaba? Gelse gelse en fazla kırk gelir, ne gelecek?
Tabii ki kırk üç. Kırk uyarsa şey yaparsa.
kırk üç.
E tamam, limitiz.
<laughs> İyi tamam.
Mecbur alacağız bunu. Kırk üçse tamam.
Ananı satayım.
Ee, nereye koyacağız bunu?
Orada bir şeyimiz de yok değil mi?
Bundan şöyle suya salsam ne olur?
Ama sağlam bir yere koyman lazım.
Ben şuna bağlarım bir yere.
Olur.